Bugün sizlere bir derece öğrencisi olarak L G S tavsiyeleri vereceğim. Bu tavsiyelerimi kategorilere ayırdım. İlk olarak ders için, sonra e, motivasyonunuzu arttırmak veya stresinizi azaltmak için ve son olarak sosyal, e, normal hani ders çalışmadığınız zamanlarda hayatınızı nasıl geçireceğinizi anlatacağım. O zaman direkt başlayalım. Şimdi ders için tabii ki de çok çalışacağız. Çok çalışmadan asla başaramayız bunu. Ama tabii ki de çalışırken en önemli şey en fazla verimi alabilmek. Bu tavsiyeler de daha çok buna yönelik olacak tabii ki de. İlk olarak en kötü olduğunuz ve en iyi olduğunuz dersi belirlemeniz lazım. Ben bu derste kendimi çok rahat hissediyorum ve bu derste genel olarak diğerlerinden daha iyi net çıkaracağıma inanıyorum. Ya da işte ben bu dersten korkuyorum, bu dersten daha fazla soru çözmem lazım ve bu derse en fazla çalışmam lazım. Yani örnek vermek gerekirse tabii ki de genellikle matematik en kötü ders oluyor. Demek ki çalışmamın büyük bir kısmını matematiğe ayıracağım. Günde dört saat çalışıyorsam iki saatini matematiğe ayırabilirim. Ya da atıyorum en iyi dersim inkılapsa, ben inkılapta çok iyiyim diyorsan onun çalışma saatini biraz daha az tutacaksın. Ama tabii ki de hiçbirinden asla hani ben bundan iyiyim o yüzden çalışmama gerek yok gibi düşünmeyin. Evet, bu dersleri belirledik ama göz ardı edemeyeceğimiz bir şey var. O da paragraf. Paragraf sadece Türkçe soruları için değil, matematik, fen, inkılap her şey için artık çok önemli. Çünkü sorular yeni nesil. En basit açıklaması bu. Düzenli paragraf çözmek L G S'nin temel taşlarından bir tanesidir. Bir sonraki soru çözüyoruz evet, ama soru çözerken dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri süre tutmak. Çünkü biz L G S'ye girdiğimizde bize günler vermiyorlar, böyle oturun çözün çocuklar falan demiyorlar. Size belirli bir dakika veriyorlar. O dakikada bu soruları yapacaksınız diyorlar. Evde soru çözerken de buna daha çok kendinizi hazırlamak için süreyle çalışmanız lazım. Ya da en büyük katkısı, atıyorum matematik için bu kadar süre veriliyor. Ben bundan biraz daha az yapabiliyorum, fene daha fazla süre vereceğim gibi kendi hesaplamalarınızı yapmanız lazım. Sadece L G S değil, denemelere girmeden önce de bu bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Ve tabii ki de sürenizi her zaman daha da azaltmaya bakmanız lazım. Bunu işte soru çözerken kronometre tutup süre dakika ne kadarsa sayfa başına ben bu testi bu dakikada bitirdim diye not edebilirsiniz. Bu şekilde sağlayabilirsiniz. Şimdi soru çözerken yapmamız gerekenlere devam ediyoruz. Anlamadığınız yanlış veya boş hiçbir soru bırakmayacaksınız. Soru çözmenin asıl amacı zaten yanlışlarımızı anlamak ve kendimizi geliştirmek. Biz sürekli doğru yapmaya devam edersek o testten bir şey alamayız, bir verim alamayız. Zaten onu yapabiliyorsun, denemede de onu yapacaksın. Soru çözmenin bütün amacı yapamadığın bir şeyi yapmaya başlamak. Bunları işte haftalar sonraya da bırakmayacaksınız. Test bitti mi? Direkt kontrol edeceksiniz ve anında yapamadığınızı video çözümünden öğreneceksiniz. Bu çok önemli bir şey. Şimdi soru çözmeyi de hallettik, sorularımızı çözdük, bitirdik. Ne yapacağız? Düzenli bunları kaydedeceğiz. Ben bugün matematikten bu kadar soru çözdüm, bu kadar yanlışım çıktı, bu kadar boşum çıktı. Bunların hepsini belirli bir ajanda olur, bir kağıt asarsınız ya da duvarınıza direkt hani böyle bir şey asarsınız motivasyon amaçlı. Bunları böyle not etmeniz gerekiyor. Çünkü bunları kaydettiğiniz zaman atıyorum denemeye girdiniz. Sonra baktınız sonucunuz kötü.
Ben ne yapmışım ya birkaç hafta önce? Bir bakayım bakalım neden yanlışlarım çok çıkmış, az mı çalışmışım, kötü mü çalışmışım? Ben nasıl çalışmışım da bu sonucu almışım şeklinde geri dönüşler yapabilmek için bunları kaydedip böyle belirli bir yere yazmanız lazım. Evet, ders için vereceğim birkaç tavsiye buydu. Şimdi geçelim biraz strese, motivasyona ki bu da çoğu öğrencinin en çok zorlandığı yer. Hani ne kadar derslerde iyi olursanız olun, bu kısım iyi olmadan olmuyor. Şimdi motivasyon sağlamaya geldiğimiz zaman en genelde belirgin şey hedef belirlemedir. Neden? Çünkü kafanızda bir hedef vardır ve siz ve nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Ne için bu çalışmaları yaptığınızı biliyorsunuz. Yani ben bu liseye gideceğim, ben bu puanı alacağım. Bunlar hem uzun vadede hem kısa vadede güzel motivasyon sağlar. Ki planlı çalışmak da çok önemli. O yüzden hedef koymanın her türlü faydasını görebilirsiniz. Ayrıca hedef bir sonraki maddemiz olan hırsa da yol açıyor. Ee, çok hırslı bir insan değilseniz kendinize bir hedef koyarak biraz daha kendinizi hırslandırıp motivasyon, motivasyon sağlayabilirsiniz. Çok hırslı bir insansanız da onu biraz kontrol etmeye çalışmanız gerekecek. Şimdi strese geçelim. Stresle baş etmek için herkesin farklı yolları vardır. Ama benim en çok faydasını gördüğüm şey konuşmak. Sadece nasıl hissettiğim hakkında ya da şu an neler yaptığım hakkında, neden kötü hissettiğim, neden motivasyonumun olmadığı hakkında konuşmak. Ben şanslıydım. Ailemle bunu rahat rahat konuşabiliyordum ve beni anlayışla karşılıyorlardı. Ee, aileniz olur, arkadaşlarınız olur, fark etmez. En azından içinizi dökebileceğiniz birinin olması bu dönemde gerçekten yardımcı oluyor. Ve tabii ki de stres için kendi yolunuzu, kendi yönteminizi bulmanız lazım. Benim için mesela küçük bir mola genelde stresimi azaltıyordu. Kafamdan biraz uzaklaşmamı sağlıyordu. Çalışmak stresimi azaltıyordu. Biraz komik gelebilir hani nasıl ders çalışmak stresini azaltacak şeklinde. Ama benim stresim genelde o beni geçmiş, şu beni geçmiş, yapamaz mıyım, edemez miyim gibi olduğu için hani ben şu an çalışıyorum, ben şu an yol alıyorum. O yüzden streslenme, o yüzden streslenmeye zamanım yok gibi hani şey yapıyordum. Kendimi daha çok rahatlatıyordum diyeyim. Bu da bir yol. Şimdi geçelim sosyal kısma. Bir önceki maddelere bağlantılı olan bir maddemiz var. Arkadaş çevresi. Arkadaş çevresi gerçekten çok önemli çünkü genelde tüm zamanınızı onlarla geçiriyorsunuz. Arkadaş çevreniz bu sene daha çalışkan, hedefleri olan ve sizi aşağı çekmeyecek şeyler şekilde olmalı. Hani geçen seneden kalmış, sizi daha aşağı çekecek insanlarla konuşmayı biraz bırakmanız gerekiyor. Çünkü işte siz ders çalışacaksınız bir gün. O diyecek hadi dışarı çıkalım. Sonra siz diyeceksiniz hayır şu an ders çalışıyorum, dışarı çıkamam. O diyecek zaten sen zaten iyisin, zaten çalışmana gerek yok, zaten öyle, zaten böyle işte şey yapma falan filan. Böyle insanlar sizi aşağı çekecek. O yüzden daha çok hedeflere sahip olan, ders çalışan kişilerle arkadaşlık edin. Bir de arkadaşlar bir tane daha maddemiz var. Bu arkadaş çevresiyle yine bağlantılı. Ee, bazen hedeflerinizi herkese söylemek kendi üzerinizde bir stres yaratabilir. Nasıl?
Ben Galatasaray Lisesi'ni kazanacağım, hedefim de bu, herkes de bunu böyle bilsin deyip söylediğiniz zaman belki bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Hani denemeden bir sonuç, kötü bir sonuç alıyorsunuz ama herkes hani sizin hedefinizi biliyor. O yüzden kendinizi daha kötü hissedebilirsiniz. O yüzden hedeflerinizi böyle ulu orta söylerken biraz dikkat edin demek istiyorum. Yani bu madde biraz ucu açık bir maddeydi. Ama bunu da söylemeden geçmek istemedim açıkçası. Ve son maddemize geldik. Mola saatlerimiz, dinlenme saatlerimiz. Bu mola saatleri gün içerisinde illa olması gereken saatler. Zaten mola vermeden verimli bir şekilde çalışamazsınız. Okul günlerinde verdiğiniz mola saatleri tabii ki de çok fazla olamaz. Ee, ama bu konuda genelde kendimden örnek veriyorum. Okuldan geldikten sonra böyle bir saat hiç kimsenin hani hiçbir şekilde ders düşünmezdim. Hiçbir şekilde kafama ders koymazdım. Dersle ilgili konuşmazdım bile. Ve direkt e, otururdum, yemeğimi yerdim, işte dizimi izlerdim falan. Ondan sonra açardım ve tamamen dersime odaklanırdım. Derste molalarınızı düşünmediğiniz gibi molalarda da asla ders düşünmeyeceksiniz. Bu çok önemli bir denge. O kafanızı dağıtma, kafanızı boşaltma, rahatlama süreci değil mi zaten? Yani orada beyninizi rahatlatmaya çalışıyorsunuz aslında. Ama dersi düşünürseniz olmaz. O yüzden dersin ortasında mola vermek aklınıza gelirse kendinize şunu sorun. Ben şu an molaya gidersem şu an yaptığım sorular ve testler aklımda kalır mı? Kalmazsa molaya geçin, kalırsa geçmeyin ve ders çalışmayı bitirin, sonra mola verin. Bu maddelerin size gerçekten çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Umarım L G S sürecinize bunları ekleyebilirsiniz ve sonuçlarını görürsünüz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım.